Biraz daha uzun öğrenci
Geçiyor. Çok güzel geçiyor. Bu nasıl hoş, ben ne diyeceğim bilmiyorum.
Evet.
Allah'ın verdiği bir nimettir bu. Ne bileyim işte. Allah herkese nasip etsin. Başka bir diyeceğim bir şeyim yok.
Gerçekten oruçtan önce Urfaların havalarının çok son derece sıcak olmasına rağmen oruç ayı çok mükemmel ve gerçekten bereket, huzur ve barış bir ay olduğu için takdiri ilahi bize yardımcı oluyor. Son derece güzel ve muhteşem bir şekilde orucumuz güzel geçiyor. Oruç ayının bütün Müslümanlara barış, huzur ve barış bir şekilde geçmesini temenni ederim. Tüm Müslüman.
Ramazan Şanlıurfa'da nasıl yaşanıyor?
Çok güzel. <laughs> Ramazan çok güzel geliyor ama konuşacak halim hiç yok.
Susuzluktan mı?
Tabii ki, elbette ki. Susuzluk, susuzluk, susuzluk.
Ramazan iyi geçiyor burada elhamdülillah. İyidir. Sıcaktır ama sıcağı burası sıcağı bunaltıcı değildir. De diyeyim, işi fazla güneşte çalışmayanlar için iyidir ama güneşte çalışanlar için Allah yardım etsin zordur. Allah onlara da yardım ediyor. Tabii çalışanlar için de Allah yardım ediyor. İşte Urfa'da işin olmasa, müsait olursan gelirsin Hasan Paşa'da ayaklarını suya koyarsın. Milletin şimdi koyduğu gibi. Ondan sonra bu dergahta, bu şeyde, bu güzel mekanları gezersin, ziyaret edersin. Allah-u Teala yardım ediyor yani insan hiç farkına varmıyor. Mesela git Mekke, Medine'de sıcaklık buranın iki katı belki. Daha da sıcaktır. Elhamdülillah orada da Allah yardım ediyor. Orada da insanlar tutuyor. İnsanın niyeti tutmaya olsun Allah-u Teala yardım eder. İyidir elhamdülillah, iyi geçiyor. Allah
Kısmetini diliyorum. Allah kabul etsin ve orucumuzu Allah Muhammed, Allah mesela Seyyidina Muhammed, Allah kabul etsin. Allah Teala bütün Muhammed'e Allah bir şifa versin. Hayırlı akşamlar, iyi Ramazanlar diliyoruz.